Evet değerli canlar, Erkenek Hürriyet Mahallemizden tüm dostlarımıza selamlar diyoruz. Bugün Erkenek mutfağımızın vazgeçilmezi olan köz kömbemizi siz değerli izleyicilerimize takdim edeceğiz. Bu yıllardır Erkenek'te sürüyor. Gerçekten mutfaklarımızda eksik olmayan, yani eşsiz lezzetiyle bizlere damağımıza böyle ne bileyim ne diyeyim bu güzelliği siz dostlarımıza aktarmaya çalışacağız. Hemen şöyle kameranın ben arkadaşımızı şöyle yönlendirelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Oo, süper bir manzara.
Aha yanıyor.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu köz kömbemiz. Birisi üst tarafta, birisi alt tarafta yanıyor.
Alttan da üstten.
İşte yani ateşimiz olarak diyoruz bunu. İşte şu, şu da bir pişmiş hali arkadaşlar. Erkenek mutfağımızın enfes lezzetli köz kömbesi.
Ben buraya geçme.
Şimdi Nuri ablam, sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Gerçekten bu köz kömbemiz Erkenek'imizde yıllardır biliyorsunuz sürüyor. Bu vazgeçilmez bir lezzet. Eline sağlık. Evet, gerçekten güzel bir yemek. Burada da işte Abbas Özen kardeşimiz. Değerli kardeşim, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi biz buradan yayınımızı yapıyoruz. Bizi izleyen yurt dışında, şehir dışında izleyen değerli izleyicilerimize de buradan yakın akrabaların da var galiba, biliyoruz. Onlara da bir selam sabah göndermek istersiniz galiba.
Tabii hepsine selamlar gönderiyorum.
Aleyküm selam diyoruz. Burada da işte ablamız gördüğünüz gibi arkadaşlar köz kömbemizi pişiriyor.
Ha, yanıyor. Şu anda pişmek üzere. Bir dakika.
İşte arkadaşlar o enfes bir görüntü. Şimdi ben şu kömbemizin lezzetine bir bakmak istiyorum.
Sultan şuna bir dilim
Onu seni beri çek.
Şimdi arkadaşlar, şimdi ablam, Nuri ablam bu e, e, neyli?
Et.
Etli. Kameraman arkadaşım bir göster ablamızı, etli.
Soğan, et, soğan.
Şimdi arkadaşlar bu patatesi doluyor.
Hepsinden soğan. Patates oluyor.
Evet. Bu demek ki ağız tadına göre ya patatesli lezzet.
Patatesten oluyor, çökelekten oluyor, çökelekten de oluyor, patatesten de oluyor.
Ama tercihimiz etten tarafı tabii ki.
Tabii canım, etin yeri bir başka oluyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şuradan bir tadına bakmak istiyorum.
Köz kömbesinin de közü içinde.
Aynen. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama bunu ben yayınlıyorum diye abartmak istemiyorum. Gerçekten bu kömbe harika olmuş. Neden harika olmuş? Benim tam sevdiğim bir şekil. İnce, böyle çıtır çıtır. Yani o kadar güzel ki bazı halkımız da yapıyor. Karşılaşıyorum, böyle kalın yapıyorlar. Pişmiyor, hamur gibi oluyor. Bunun hem tadı güzel olmuş, hem pişimi güzel olmuş. Nuray ablam ellerine sağlık.
Afiyet olsun, afiyet şeker olsun.
Allah güle güle yemeği nasip etsin. Afiyet şekerle yemeği nasip etsin diyorum. Oh. Enfes bir lezzet.
Tamam.
Erkeneğimizin
Şu anda sıcağı sıcağına.
Hayır.
mutfaklarının vazgeçilmezi köz kömbemiz.
Sen üstüne koy da pişirelim.
Pişmeye devam ediyor. Ama üstü çok güzel pişmiş. Altı da şimdi çok güzel olacak. Şöyle zaten pişmişti. Bu ikinci tepsimiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, isterseniz bir de mahallemizi sizlere şöyle bir takdim edeyim. Erkenek Hürriyet Mahallemiz arkadaşlar. Maşallah şu mahallemizin güzelliğine bakın arkadaşlar. Sanki ormanı arındırıyor. Sağlı sollu, sollu ağaçlarla gördüğünüz enfes görüntü. Hava serinliği şu anda çökmüş durumda.
Şimdi Ramazan abimizi akşam soframıza teşrif edeceğiz. İnşallah kabul eder.
Allah razı olsun kardeşim benim. Aa, ben şimdi yedim. Yemiş gibi oldum, doydum. Allah eksikliğinizi vermesin.
Yok.
Çok teşekkür ederim.
Tabii soframıza teşrif edeceğiz tabii. Sen, sen mutlaka yani soframıza gel, buyuracaksın.
Değerli canlar, bugün Erkenek Hürriyet Mahallemizdeydik. Başka bir programda buluşmak üzere. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. Esen kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.